Tale'nin join yapması lazım. Bilal sen A'yı çek. Long'a geç bro. Burası biz B'ye basıyoruz.
Tamam.
Orta var.
Oh, what the fuck man? Öldü diye bıraktım. Dikkat et.
Kaldıracağım.
Nice.
Geldi.
Ah, behind, behind.
Arka arka arka.
Okay, I got, I got. Burası nerede? Aa, solumda.
Evet, sol taraf. Ben görmedim ya. Ben gördüm diye düşündüm ya onu.
Başkasını vurdum da. Okay, C'yi çekiyorum. C pozisyon aldım. B'ye çok fazla peeklemene gerek yok Uras. B'de kal yeter. Macit B pozisyon al direkt bro. Skybridge'e çıkabilirsin. Ben long'a kayıyorum.
Catwalk'a geçtim. Gerçi Catwalk'a geçmeyeyim şu anda, gerek yok.
O hepsi C, hepsi C. What the fuck?
Bro arkasındayım.
Bilal vur onu. Nice.
Tamam.
Yes. Güzel pozisyon alıyorum.
Pozisyon, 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 pozisyon.
Ortadan geldiğinde ortadan geliyor galiba. Benim burada.
Tamam.
Şimdi.
Tamam.
Üstünde.
Aynen spawn oldu.
Bro, Skybridge'e niye çıkmıyorsun?
Yani öldü. Oğlum burada kalmayacak mıydı?
Skybridge üstü bro. Altına ne yapacaksın? Ben Skybridge'deyim. Long'a geç Bilal.
Tamam öldü yine. Skybridge tamam.
Ben Skybridge'deyim.
Long'a bakıyorum ben.
Sen long'a geçebilirsin direkt Macit.
Tamam.
Tamam.
A, C var. C, A'ya gidin.
Ben A'ya gidiyorum o zaman.
Abi Kale hadi katıl. Catwalk'tayım. Gerçi. 4 kişi diye aklıma geliyor ya.
Alo. Okay bro.
Aldın mı A'yı?
Alıyorum.
Bilal al A'yı bro. Spawn oldular mı oradan?
Yok.
Aa, solumdaydı solumdaydı. İçeri girdi. B'de 50 canı var.
I'm joining, I'm joining.
Spawnlandı.
Aldım. Bro Skybridge. Bro sen her zaman Skybridge'de oyna Bilal. Skybridge en OP yer bro. Store var. Spot. Geliyor Macit.
Öldü.
Store var. Burası.
Catwalk'tayım.
Bro altında olabilir adam.
Muhammed, go to long, go to long. Store öldü, store öldü. Yanında Uras.
Gördüm.
One hit verdim.
Öldü.
İki kişi.
Öldü, öldü, öldü. Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Mermim bitti ya. Alırsın onu sen. Bana bakıyor şu an.
One hit verdim.
Çok iyi.
Çok iyi.
Biraz Skybridge'e bak bro.
Tamam bro, burası bende. Long'da iki kişi var. Muhammed'e sıkıyorum.
Ben spawn atıyorum. Skybridge, Skybridge.
Bro kişi bende.
Store var. iki kişi spot.
Kişi öldü.
Bravo öldü. Adamın silahını almam lazım.
Aa, öldü diye bıraktım.
Okay, stay position. Burası Catwalk var. Dikkat et. Store mu var? Skybridge mi? Store, store.
Bir kişi bana geliyor galiba.
M416'dan geçeceğim ya.
Majid, he's
Headshot attım, öldü.
Çok iyi.
Nice. Değiştiriyorum. Blokla kaldım sadece şu anda.
Tamam.
Burada on me,
Catwalk.
Pozisyon değiştirdim.
is on me.
Burası sen B'de kal. Oo.
Oh, bro, they pushed, they pushed. I have no ammo.
Okay, push. Ben C'yi çekiyorum.
They're going to A.
A'ya dönün. Okay, C and B position bro. I take Charlie.
I got one.
Let's go long. Muhammed.
Arka var, arka var.
What the fuck?
Behind.
Okay, bende, bende, bende.
Bro A'ya gideyim mi?
Yo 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 bro. Yo yo bro yo. Şu an pozisyonumuz iyi.
Bunun silahını almam lazım.
Tamam bro, bana dalıyorlar.
Spot. On the long.
Under the bridge, under the bridge.
Catwalk'tayım.
Aa, yandan geliyor, nice. Catwalk'a git orası. Spot da. Arkada var lan.
Arka var. Ne alaka ya? Spawn beacon falan mı diyeceğim?
Yok yok. İki hit verdim.
Buradalar, burada bro. O under the bridge.
Okay.
İki kişi. Two enemy.
Oh, on my body. Abi ne saçma spam ya.
Ah.
Der.
Pozisyon tutmamız lazım ya.
Spot, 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 spot.
Çok saçma pozisyon spam veriyor.
Burası spot.
Store, store, store. Geliyor.
Oh my god, on the upstairs, on the upstairs. Watch out the upstairs. Muhammed.
Two dead.
Oh, bro, alfa bomboş, bir kişi alfaya gidebilir.
I got Bravo. I got Bravo bro.
Muhammed.
Alfa'ya gidebilirsin.
Arkanda, arkanda. Macit abi. Çok güzel.
Tamam, öldü.
Alfaya gitme, alfaya gitmeyin bro.
Tamam, C spam geldi.
Oğlum Alfa'ya ve C ve Alfa.
C spam geldi arka.
Alfa'ya gidin biri.
Tamam, alfaya git bro, alfaya git. Alamadı.
Tamam, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Tamam. I'm on the Skybridge.
One of them are on C.
Store, store, store.
They're going to A, they're going to A.
Long'tan geldi.
Tamam.
Long'tan A'ya gidiyor ha. Nerede o? Store'da mı o?
Öldü.
Orada.
Bro.
Skybridge'e gelin biriniz.
Tamam.
Catwalk'un biriniz sol tarafına bakarsa sevinirim ara sıra.
Tamam, ben pozisyona geçiyorum. Stay, stay long Muhammed.
Okay. Okay.
Store. 3 kişi.
I'm out by the way.
Bro, iki kişi, iki kişi. Benim burada.
Okey.
Mermim bitti, o yüzden bir silaha ihtiyacım var.
Catwalk'a geçiyorum biraz. Sen benim yerime geçersin, bitti.
Evet, silah bulmam lazım şu anda ama geçici olarak tutabilirim senin yerini şu an. Skybridge var mı?
O Catwalk 2. What the fuck man? Two player on the catwalk. Muhammed, you can push Charlie.
Okay.
Geldi geldi.
Arka geldi, arka geldi.
Bir tanesini aldım.
Catwalk. Two guy on catwalk.
Bro, B'ye çekiyorum, B'ye çekiyorum.
Check bro.
Catwalk is that?
Öldü bir tane.
I will change my gun.
I need some weapon bro.
One more, one more. Macit.
Burada.
No, they respond A.
Okay, Alpha, Alpha Bravo position.
Three on A. Three on C. Three on C. Three on C.
Alpha Bravo position guys.
Okay.
Muhammed spawn on me and go the long bro.
Yeah.
Store, store, store. Two guy on store.
Çok iyi. Bir kişi daha var.
Low o bayağı mid'deki.
Tamam, öldü o da.
Skybridge bir tane. Long'a gidiyor. Muhammed long one player.
Store. Two store.
One dead.
Ah, bro, I couldn't see him. Thanks.
No problem. Oo bro, şeyin silahını aldım. Aa neyse.
Store is that nice.
Neydi? B'de mi adam?
B'de üstte.
Oh, all of them pushing me.
Okay.
Oh, that's one. Fuck.
Bro, I am there, I am there. Öldü.
Nice.
Revive, revive, revive.
One more Macit I think.
I can't bro.
Dikkat et.
I am engineer.
Oh, okay, spot, spot. All players in that. That.
Okay guys, everybody play together. Hep birlikte beyler, pushlayın hep birlikte. Hep birlikte oynayın, hep beraber yan yana yan yana yan yana yan yana.
Where is the moment?
Killed him, I killed him.
Okay.
Play together bro, play together. Everyone. Nice. One more, one more.
<laughs> 5 HP.
I got him.
Wipe I think.
Oh.
Oh, thank you, brother.
On the store.
Can you run me please?
Danke.
GG guys.
GG mate.
Thanks for the game.
Nice, nice.
Nice, bro.